Değerli arkadaşlar, yeniden herkese selamlar. Bugün yine Köyceğiz'in Zeytinalanı köyünde ailecek bir kır gezisine çıkalım dedik. Karşınızda gördüğünüz bu büyük dağların eteklerinde bulunan zeytin bahçemizin içinde küçük kulübemizin önünde bir kamp ateşi yakacağız ve odun ateşinde çay demlemeye çalışacağız. Daha sonra Köyceğiz Gölü manzarasında çaylarımızı yudumlarken siz de bizimle beraber bu keyfi yaşayın istedik. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Beraber seninle konuşalım. Başla. Nasıl? Tamam, durdu. Şu anda kır bahçemizin içindeki küçük kulübemize gelmiş bulunmaktayız. Burada şimdi birazdan kamp ateşi yakacağız ve kamp ateşinde çay demleyeceğiz beraber odun ateşinde ve Köyceğiz Gölü manzarası eşliğinde çaylarımızı yudumlayacağız.
Tamam. Kozalak dolaşmış. Tam benim istediğim gibi.
Evet değerli arkadaşlar, şu anda kamp ateşimizi yaktık. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır yanmaya başladı. Oğlum da burada yabani kuşkonmaz aramaya devam ediyor ve bulmuş sanırım. Şimdi topladıkları yabani kuşkonmazlara da bir bakalım. Onları da olmadı. Ateşin üstünde pişirip yeriz birazdan. Evet değerli arkadaşlar, şu anda oğlum gördüğünüz gibi yabani kuşkonmazları bulmuş, toplamış gelmiş. Burada. Şöyle biraz geriden çekeyim, bulanıyor. Evet, adım atar atmaz hemen burada oğlum kuşkonmazları buldu.
Ağacının kökünden çıkarmışsın bak öyle.
Çaydanlığımızı da ocağımızın üzerine koyduk. Yavaş yavaş suyumuz da kaynayacak bu şekilde.
Baba.
Söyle.
Orada bir tane ağacın dibinde tilkişen ağacı vardı dışta. Onu alıp geleyim mi?
Al gel.
Tilkişen ağacından. Tilkişen. Çok tilkişen buldum. Çok.
Çay suyumuz fokurdamaya başladı. Sesleri fokur fokur geliyor. Odun ateşinde mis gibi çayımız hazırlanıyor. Arkadaşlar bu zeytin bahçesinden de biraz bahsetmek istiyorum size. Burası yıllar öncesinden dedem tarafından satın alınmıştı. O zamanlar burası çok taşlık bir araziydi. Yani hiçbir şey yoktu burada. Sadece taşlık bir araziydi. Dedem tabii buraya zeytinleri dikti. Daha sonra biz onlara baktık, o baktı. Sonra dedem rahmetli oldu. Buraları bölüştürdü. Şimdi buraları akrabalarımızla beraber bizim kullandığımız bir zeytin bahçesi. Bu zeytinlerin bakımını yapıyoruz. İşte zamanı geliyor, budaması yapılıyor. Fazlalık dallar, çalılaşan dallar bağ makasıyla veya testereyle kesiliyor. Daha sonra zeytin toplama zamanında zeytinlerini topluyoruz. Zeytinini sıktırıyoruz ve doğal bir şekilde burada kendi zeytinyağımızı ve zeytinlerimizi temin ediyoruz. Yani burada doğal bir hayat yaşamaya çalışıyoruz. Market ürünü çok fazla yok, tüketmiyoruz. Her şey doğal burada. Siz ona bakarsanız, bu bahçeye bakarsanız o da size bakıyor. Yani kısacası. Limon ağacımızdan küçük bir limon da koparalım. Çayımızın içine koyarız.
Ama ben de koparacağım.
Bakalım çayımız ne durumda. Suyumuz kaynamış mı? Oo, kaynamaya başlamış suyumuz. Odun ateşinde mis gibi çay.
Annemi telefonda gördüm.
Evet, çayımız oldu. Şimdi bardaklarımıza dolduralım. Şöyle yakın çekim yapalım bardaklarımıza. Yok, telefonu da yaklaştırabiliriz. Bakalım demimiz nasıl çıkmış. Odun ateşinde. Oh, mis gibi çayımız. Tavşan kanı. Mükemmel bir rengi var, görüyorsunuz. Doğal köy suyu ve odun ateşinde muhteşem çayımız. Evet, bizim hanım biraz açık içiyor. Ondan açık yaptım onu. Yoksa tavşan kanı gibi yani. Hemen gördüğünüz gibi ateşimiz de sürekli yanıyor. Çaydanlığımızı da yanına koyduğumuz zaman soğuma derdi de yok. Sürekli sıcak kalıyor böylelikle. Mis gibi tavşan kanı çayımız. Evet arkadaşlar, bahçemizden kopardığımız limonumuzu da gördüğünüz gibi mis gibi mis kokulu bir limon. Gerçekten buram buram kokuyor. Gördüğünüz gibi bakın çayımın içine koyuyorum. Böylelikle de limonlu çayımızı da afiyetle yudumlayacağız. Bu çaya apayrı bir lezzet katıyor. Hatta bu limon öyle bir limon ki arkadaşlar, Köyceğiz limonu. Ekmek gibi yiyebilirsiniz bunu. Öyle çok fazla ağzınız böyle ekşimez. Bayıla bayıla yiyebilirsiniz. Bakın ben göstereyim size. Gerçekten hani öyle insanı çok rahatsız eden bir ekşiliği yok. O limonun enfes kokusunu ve tadını alabiliyorsunuz. Bu şekilde ekmek gibi yiyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, odun ateşimizde çayımızı içtikten sonra burayı terk edeceğiz. Terk etmeden önce herhangi bir kazaya mahal vermemesi için ateşimizi söndürmek zorundayız. Yoksa orman yangınları vesaire tehlikeli durumlar ortaya çıkabilir. Gördüğünüz gibi hemen ateşimizi söndürüyoruz.